Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ezgi, seslendiren Özkan. Bugün sizlerle beraber çantamda ne var çekiyoruz. Malum koronavirüs nedeniyle evde kaldık. O yüzden evde video çekmek zorunda kaldık. Bu şekilde bir video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bu normal bir kız çantası. Pembiş pembiş. Çok güzel. Önlü, arkalı bir çanta yani. İçinde neler var onlara bakacağız. Başlayalım isterseniz. Hadi başlayalım. Fermuarımızı açtık. Tabi kopartmadan açabilirsek. Çıkarıyoruz. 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 Çıkarttım. Bu benim ünivers- şeyden, mezuniyetten kalan bir tane fotoğrafım. Kendimi çok sevdiğim için bunu sürekli yanımda taşıyorum. Canım kendim. Bayılıyorum kendime. Tabii ki bu bir şaka. Evet, şaka şaka. Neyse geç. Böyle bir şey asla yanımda taşımıyorum. Şimdi sıradaki neymiş bakalım. Cüzdan arkadaşlar. Bu bir yedi senelik bir cüzdan. Mavi, güzel. yedi sene boyunca yanımızda. Ne ohası, yedi sene boyunca taşıdık tabii ki de yanımızda. Ailem rahat bırakmıyor arkadaşlar. Tabii gördüğünüz gibi. Burada da bir fail atalım. Küpem çıktı yani. Sonuçta onu takmam lazım. Bir saniye. Arkadaşlar bu bir kirpik düzleştirici. Kirpik düzleştiriciyle kirpimi düzleştiriyorum. Bu tür işlerime yarıyor işte o da. Sıradaki ürünümüz tablet. Tablet de yine günlük kullanımda ihtiyacım oluyor. Buradan YouTube'a falan da bakıyorum. Telefonla işim olduğu zamanları. Oradan da bazı işlerimi halledebiliyorum işte. Bu bir U S B. Yani herkesin ihtiyacı olan. Bu da bir mendil arkadaşlar. Burnumu hapşırırken ağzımı kapatmak için lazım oluyor. En favori ürünüme geldim. Bu gözlük. Arkadaşlar bu gözlüğümü çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Sizce de çok güzel değil mi ya? Evet, gözüme takayım şimdi, şöyle bakın. Sizce nasıl? Süper değil mi? Bir like'ınızı alırım. Şöyle takayım, videoya böyle devam edelim. Bir saniye. Sizleri de çok seviyorum. Sıradaki ürünümüz bir kameranın şarj aleti bu. Kamerayı şarj ediyoruz bunu dışarıda. Bazen şarjı bitebiliyor. O yüzden kafede falan şarj ettiriyorum. Burada da yeşil ve lacivert bir tane kalem var. Bunlarla da not alıyoruz yine. Renkli kalemleri seviyorum. Bu da power bank. Power bank ile telefonumuzu şarj ediyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz yani. O yüzden bunu da yanımda geziyorum. Sürekli şarj priz bulamıyoruz.
Şarj aleti başlığım. Bu da tabii ki diğer U S B'ye şarj etmek için lazım. Tarağım arkadaşlar. Bununla saçlarımı tarıyorum. Çok lazım oluyor bu. Özkan bunu benden birkaç kez almaya çalıştı ama vermedim. Bu benim canım tarağım çünkü. Heh, saçım dolaştı bir saniye. Evet, hemen hallettim, görüyor musunuz? Bu TikTok'ta video çekmek için lazım olan bir ışık. Normalde böyle değil bunun ışıkları ama biz bu Özkan bunu almış. Bundan çekiyoruz onun bazı videolarını. Size güzel ışıtmıyor mu? Işık açık olduğu için biraz belli olmuyor ama neyse. Ay. Kırmayayım kırmayayım. Neyse. Şuraya koyalım şu şekilde. Şöyle durarsan tabii. Lütfen durar mısın? Tamam, durdu. Videoya bununla devam edeceğim. Burada da beyaz bir cüzdanım var. Bu beyaz cüzdanı da çok seviyorum. Çünkü içinde bir sürü şeyim var. Ne bileyim yani tokamdan, yara bandından, her şeyim bunun içinde yani. Arka tarafını da göstereyim şöyle. Arka tarafında da bant, sabun var. El yıkama sabunu. Dışarı çıktığım zaman bununla elimi yıkıyorum. Kokusu da çok güzel. Çok seviyorum. İşte dolu yani içinde sim kartı şeyleri falan da var arkadaşlar. Tabii ki olursa olmazımız çorap. Yırtılabiliyor bazen. O yüzden yanımda çorap da taşıyorum. Çorap taşımakta bir suç yok yani bence. Bu da bir İstanbul şeyli, kapaklı bir tane defterimiz. Bunda da içeriklerimiz yazıyor ama bunda çok bir şey yazmıyor yani bu az kullanıyoruz bunu. Bunu geçelim. Ağzı şöyle bir plastiği var. Lastiği var, plastiği değil. Koyalım. Gerçek YouTube defterimiz bu arkadaşlar. Bunda YouTube içeriklerimiz, TikTok içeriklerimiz, her şeyimiz bunda yazıyor yani. Şöyle bir göstereyim bir saniye. Evet, gördüğünüz gibi YouTube yazıyor. İçeriklerimizi göstermeyeyim. Şu şekilde güzel içerikler de gelecek. Süper defterimiz, hadi bulabilirsem çıkartacağım. Hadi gel. Bu da bir tripod. Tripodumuz çok güzeldi aslında. Bunun başı kırıldı çantamda koyarken. Şimdi kullanmıyoruz. Niye gezdiriyorum, bunu da çıkartmam lazım artık çantamdan. Bu bir kartvizit. Kartvizitimde kartlarım, vakıf bank kartlarım, kimliklerim. Yani bir sürü şey var anlayacağınız bunun içinde de. Yani göstereyim şöyle de. Dolu anlayacağınız çok var. Geçelim bunda. Sıradaki ne çıkacak bakalım hadi. Mouse ve mousepad'imiz var arkadaşlar. Mousepad'i bulabilirsem ha. Mousepad'imiz var. Bundan bilgisayarda dışarıda edit yaptığımız için çok ihtiyacımız oluyor. Bu yüzden bunu da bir yanımda taşıyorum yani. Canım mousepad'im benim. Koyalım şu tarafa.
Sıradaki ürün. Bu da bir kalem tıraş arkadaşlar. Göz kalem açıyorum bununla da. O yüzden yanımda gezdiriyorum. Evet, bu da bir Listerine. Ağzımda yemek sonraları gargara yapmak için. Çok güzel, çok da ferahlatıyor. O yüzden taşıyorum. Bu da bir saniye, tabii tutabilirsem söyleyeceğim. Bu da güzel bir ince bir tarağımız. Bundan da saçımı tarıyorum. Saçımı düzeltiyorum arkasıyla bu şekilde vesaire. Şimdi bulabilirsem bir saniye. Heh. Baykuşlu şeyimiz var. Makyaj çantamız var arkadaşlar. Buna da makyaj malzemelerimi taşıyorum çantamın içine dağılmasın diye. Şöyle birkaç tanesini göstereyim isterseniz. Bu süngerim arkadaşlar. Fondöten dağıtma süngeri. Bu far paletim Flormar'ın. Şu şekilde göstereyim. Birkaç tane daha ürünümüz var işte böyle Flormar'ın yine. Aydınlatıcım falan. Fırçalarım falan da var içinde. Onları da göstereyim bir saniye. İşte bu şekilde rujum falan. Üç tane de fırça gezdiriyorum her zaman yanımda. Sıradaki bu da bir gözlük peçete şeyi, mendili arkadaşlar, peçetesi ne ya? Bundan gözlüğümü siliyorum, kamerayı siliyoruz. Genellikle kameramızı siliyoruz çünkü ekranı çok buhar alıyor. O yüzden kameramızı siliyoruz. Bir saniye gözlüğümü de sileyim. Orayı görmeyin lütfen. Evet, takayım ve devam edelim. Bir saniye. Hı. Şimdi bulabilirsem, hadi. Neredesin? Hı. Bu bir gözaltı sünger arkadaşlar. Buraya fondötenimi bundan yayıyorum burada. Gözümün altı minik küçük bir sünger. At kesin. Bu da şey, bunun adını tam bilmiyorum. Kağıt tutturuyorum ben grafik tasarım okuduğum için. Bu kulaklık arkadaşlar. Çok süper. Çok seviyorum kulaklıkla müzik dinlemeyi. Otobüste giderken, Özkan'ın yanına falan giderken müzik dinliyoruz. Video edit yaparken bunu takıp videomuzu editliyoruz. O yüzden kulaklık her zaman lazım. Sıradaki ürün bulabilirsem tabii ki. Metre arkadaşlar. Boyum kısa olduğu için sürekli boyumu ölçüyorum bu metreyle. Yani ölçemez miyim boyum için? Yavaş, kırmayalım. Bu da bir B-Blue'nun sakızın şeyi, paketi yani. Orada kalmış. Atalım onu. Bu da demindenki adını bilmediğim eldivenlerimiz var arkadaşlar. Dışarı çıkarken bunları BİM'den almıştık. Bu da kolonya arkadaşlar. Tabii her zaman kendimi dezenfekte etmeyi seviyorum. Siz de edin. Siz de korunun. Kendinizi dezenfekte edin. Bir saniye. Bir eldivenin eşi çıktı. Onu da geçelim.
Burada da bir arkadaşlar kalpli, sarı kalpli bir Özkan Ezgi yazısı var. Bir saniye, kalbim bulabilirsin. Ne taraftaydı kalbim? Sol tarafta. Heh. Özkan Ezgi yazılı. Bup, bup, bup. Kalbim atıyor bakın Özkan adına. Arka bölümümüz bitti arkadaşlar. Ön bölüme geçelim. Açtım ön bölümümü. Ön bölümde yine bir eldiven, çift eldiven çıktı. Ne alaka anlamıyorum da koyalım şu tarafa. Bol bol taşıyorum yanımda işte. Bu da Mickey Mouse'un el kremi. Çok güzel bir el kremi. Çok güzel kokuyor. Kokusuna da bayılıyorum. Şöyle biraz süreyim. Siz de görün. Çok süper bir el kremi. Bayılıyorum bunun kokusuna. Hem rahatlatıyor elimi, pamuk gibi yapıyor. Oh. Geçelim. Bu da bir kulaklık. Ben gizli ajanım. O yüzden böyle kulaklıklar kullanıyorum. Tabii ki de şaka yapıyorum. Bundan da müzik dinliyoruz yine. Başka ne var? Ojemiz var arkadaşlar. Her kızın olduğu gibi benim de ojem var yani. Geçelim. Bu da bir anahtarlık. Bunda flaşlarımı, anahtarlarımı, genellikle en çok flaşım var da o yüzden onu geçiriyorum. Burada da bir karpuzumuz var. Şundan bir ısırık alayım. Tadı çok berbat. Ece'ye selamlar. Karpuz Ece'ye. Şimdi bulabilirsem bir saniye. Buldum. Hı. Burada da arkadaş bir saniye hemen ötekini de bulayım. Göstereyim. Burada da tel tokalarımız var. Burada tel tokalarımız var. Saçımızı bundan düzeltiyoruz yani kızların favorisi. Demir paralarımız var arkadaşlar burada da. Ah, bir saniye düştü. Nereye gidiyorsun Demir? Neyse bunlar da yani bozukluklar. Orada duruyor genelde. Zor zamanlarda yardım ediyor. Cüzdanıma da koyayım şunu şimdiden. Cüzdanımda dursun. Geçelim. Ağrı kesicimiz arkadaşlar. Bunu ben yanımda gezdiriyorum. Baş ağrısından falan çok iyi geliyor. Bu da tam olarak bilmiyorum ne olduğunu. O yüzden geç. Evet arkadaşlar. Çantam bitti. Çantamız bitti şu an. Gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey yok. Bizim videomuz da bu kadardı. Bir saniye, bir saniye, bitmedi, bitmedi, bitmedi. Bir saniye. Eldivenlerinizi tak, eldivenimizi taktık arkadaşlar. Kolonyamızı da alalım. Ağzımıza maske de takalım ama maskemi şu an bulamıyorum. Nereye attığımı bilmiyorum. O yüzden böyle devam edelim. Siz maskenizi takın ama maskenizi takmayı kesinlikle unutmayın. Kolonyanızı böyle elinize, ama eldivenin üstüne değil de tabii ki de eldivenin kendi elinize, doğal elinize sürün. Benim gibi yapmayın bu şekilde.
Sürekli kendinizi dezenfekte edin. Zora kalmadıkça dışarı çıkmayın arkadaşlar. Ellerinizi bol bol yıkayın. Güzellikle temizleyin. Listerin varsa listerin kullanın. Sürekli ağzınızı da dezenfekte edin, ağzınızın içini. Gargara yapın sürekli. Hastalıktan korunun yani. Bizim videomuz bu kadardı. Evde kaldığımız için böyle bir video çekmek zorunda kaldık. Koronavirüsü nedeniyle. Bu yüzden özür dileriz. Daha iyi videolarımız gelecek ama bu seferlik böyle idare edin arkadaşlar. Aşağıda açıklamalar listesinde Instagram hesabımız var. Oradan bizi takip etmeyi unutmayın. Videomuzu da lütfen beğenin arkadaşlar. Yukarıdan. Evet. Ondan sonra abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Yandan bildirim butonuna basarak bildirimleri açıyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.